Hayaller var ve bir taraftan gerçekler var. Bir de gerçekleşen hayaller var. sekiz yıl öncesine kadar oldukça kötü beslenen biriydim. Ben hep şehirde yaşamayı sevmiştim. Bununla besleniyorum, bununla mutlu oluyordum. Doymuşluk mu diyeyim bilmiyorum ama bir süre sonra bir takım şeyleri sorgulamaya başladım. Arkadaşım bir kitaptan bahsetti. O kitap sayesinde tamamen beslenmemi değiştirdim. Organik beslenmeye başlayınca da bu sefer oturduğumuz sitede sebze yetiştirmeye başladık. Çok keyifli olmaya başladı. Onunla yetinmedik. Bir tane hobi bahçesi kiraladık. Bir gün bir arkadaşımı o hobi bahçesine götürdüm. Kitap önereceğim. Onu oku dedi. Permakültüre giriş. O da hayatımdaki işte ikinci aydınlanma oldu. Uluslararası bir firmada finans ve idari işler direktörüydüm. Beden yorgunluğu, zihin yorgunluğunun yanında hiçbir şey değil. Beyaz yakalı olarak çalıştığım dönemde gerçekten o zihin yorgunluğu insanı öldürüyordu. Ve bu işe devam etmek istemediğime daha fazla karar verdim. Dedim ki ben ayrılmak istiyorum. Bu yaptığım şey bazıları için işte şehirden uzaklaşıp köye gitme hayalini temsil ediyor olabilir. Kimisi için kendi işini kurma hayalini temsil ediyor olabilir. Kimisi için de doğaya ve çevreye bir faydam olsun hayali olabilir. Benim için üç hayalin biraz bir karışımı. kırk beş yaşındayım. Bir kadın yaşayabileceği bütün yaş krizlerini yaşadım. Hepsini yaşadım ve hepsinde de bir dönüm noktası oldu. Şu ana kadar yaşadıklarım çok güzeldi. Kurduğum bütün hayalleri gerçekleştirdim. Şimdi farklı hayallerim var. Farklı, bambaşka hayallerim var. Huzurlu olayım. Yaptığım işten keyif alayım. Yaşadığımı hissedeyim. Bir işe yaradığımı hissedeyim. Üreteyim. Bütün kaygılarım bununla ilgili. Hakikaten hiç aklıma gelmezdi. Olmak istediğim yer bir köy olduğunu gerçekten hiç düşünmezdim. Huzurlu yani. Huzurluyum, mutluyum.